Melekler Lut aleyhisselama gelmişler. İsim vermiyor Allah-u Teala ama Cebrail aleyhisselam, Mikail ve İsrafil aleyhisselam üçü gelmişler. Yakışıklı bir delikanlı olarak misafir olmuşlar ona. İnsan şeklinde. Ayet ama bu. Bir varmış bir yokmuş demiyorum. Allah buyurdu ki Hicr suresinde, Şuara suresinde diyorum. Allah buyurdu Celle Celaluhu. Misafir gelmiş. Allah-u Teala buyuruyordu ki Lut aleyhisselam dedik, eyvah bu yakışıklı çocukları görecek bunlar. Zor bir gün ya Rabbi yardım et bana dedi diyor. Karısı, Lut aleyhisselamın karısı gitmiş hemen piyasa, borsa neredeyse bizim eve yakışıklı delikanlılar geldi demiş. Gelmişler. Lut aleyhisselamın kapısını vurmuşlar. Lut misafirlerini görelim demişti. Etmeyin eylemeyin. Misafirime yapmayın bunları. İstiyorsanız bu köyün kızları sizin işte, evlenin rahat edin. Bizim onlarda gözümüz olmadığını bilmiyor musun demişler. Ayet bu. Ayet bu. Kızlarda gözümüz olmadığını bilmiyor musun demişler. Kapıya dayanmış. Bir koca kasaba kapıyı zorlamışlar. Rabbim dayanacak bir güç ver bana diye ağlamaya başlamış. Misafirlerine rezillik yapılacak diye korkuyor. Sonra kapıyı kıracakları zaman meleklerden biri demiş ki, Lut demiş, inna rusulu rabbik. Endişe etme, biz Allah'ın elçileri olarak geldik. Sen işine bak demiş. Ama sabah oldu, merak etme demiş. Acilen bu şehri terk ediyorsun. Sadece sen ve kızların, karını burada bırakıyorsunuz demiş. Geri de dönmüp bakmayacaksınız. Kur'an diyor ki, koca Sodom'da bir aile vardı Allah diyen ve ahlaksızlığa bulaşmayan. Ama kadınların olduğu evler de vardı, onlar aslında bulaşmamışlardı. Refleks göstermedikleri için, gidemez insanlığımız, insanlıkla oynayamazsınız demedikleri için bir ev bulduk, başka ev bulamadık Allah buyuruyor orada. Lut aleyhisselama tembih ettiler melekler, acilen bu şehri terk edeceksin dediler. Çocuklarını da al yanına, kaç kişi ise çocukları, kızları var, aldı onları, karını burada bırakacaksın dedi. Çünkü kadın Lut aleyhisselam gibi bir peygamberin hanımı olmanın nimetini tepmiş, peygamberle bir yatağa yatmış, ona çocuk doğurmuş bir insan olarak bu rezilliklerde kocasının yanında durmamış. Akıbetine taş olup ölüp gitmek olmuş. Allah için namaz kılmamak neyse, Allah'ın koruyun dediği şeyleri korumamak da öyle bir suçtur. Korumak için çırpınmamak da öyle bir suçtur. Sadece senin tarlana gübre kredisi verilecek diye sessiz kalamazsın sen. Ödersin bunun bedelini bir gün. Allah'ın azabı dünyada geldiğinde beyaz siyah ayırmaz, toplu gelir. Kıyamet günü dirilirken herkes niyetine göre dirilir. Hadis böyle buyuruyor. Ondan önceki süreçte de Lut aleyhisselam onları Tehdit ettiğinde her seferinde İtti bi'azâbillâhi in kunte mines-sâdikîn demişler. Lut, madem bu Allah'ın var senin, getirsin azabını görelim. Yapmayın, bu ahlaksızlığı yapmayın dedikçe Lut aleyhisselam, ahricuhum min karyetikum, atın bu adamları bu şehirden. İnnehum unâsun yetetahharun, güya temiz adamlarmış bunlar diye peygamberi Lut aleyhisselamı ve ailesini temiz olmakla ayıplıyorlar. Temizlik dediği henüz erkek erkeğe, kadın kadına ilişkiden haberi yok bunun ya, köylü mü ne diyorlar. Medeni olmamakla itham ettiler peygamberi. Çirkef hayya kuyusundan aşağıya düşmüş mahluklar Allah'ın bir nebisini adilikle, seviye dışı kalmakla itham ettiler. Kur'an ayeti, ayetler. Sonra da yakışıklı delikanlı zannettikleri onlara azap getiren melek olduğunu anlayamadılar tabi. Kardeşlerim, orada ne oldu bitti, bunu tarih kitapları da yazıyor. Tevrat'ta da var bu. Her yerde var. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, bu olayla ilgili olarak Ankebut suresinin 35. ayetini okuyorum. وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. <clears throat> Aklını kullananlar için o milletten işaretler bıraktık buyuruyor. Aklını kullananlar için. Yine Zariyat suresinin 37. ayetinde aynı azabı yapacağımızı bilsinler diye işaretler bıraktık buyuruyor. Aynı azabı yapacağımızı bilsinler. Kardeşlerim, İmam-ı Azam gibi büyük alim, büyük müçtehit, çok iyi Arapça bilen biri olmak gerekmiyor. Bu ne demek? Ey Kur'an okuyanlar! İblis çıkardığı projeleri imha etmez. Bir gün bunu gene getirecek. O zaman bu tuzağa düşenlere lanet yağdıracağımdan haberiniz olsun. O zaman hiçbir şekilde elinizdeki nimetlerin tadını tadamayacaksınız. Biz zannediyoruz ki yine Allah kepçe ile kaldırır gibi kaldıracak, uzaydan bizi aşağıya fırlatacak. Uzaydan aşağıya fırlatmaya gerek bırakmayacak kadar Allah azap etti ve hala sen anlamadıysan, vay haline senin.
Evinin kapısını kapatıyorsun ve oğlundan, kızından korktuğun bir evde yaşıyorsun. Karına karşı, kocana karşı güçlü avukat nerede bulunur diye aylardır arıyorsun. Kendi oğlunla bir bakkal bile işletemiyorsun, çalacak, çırpacak diye korkuyorsun. Hısımlarınla hasımların aynı olmuş, bunu anlayamıyorsun. Allah'ın azabını niye biz eski kavimlerdeki gibi yapmıyoruz? Eski kavimlerde onların hayat tarzı göğe kaldırılıp atılmalarını gerektiriyordu. Öyle yaptı Allah. Şimdi bu teknoloji değişti, hayat güzelleşti. Azap niye değişmedi?